Sezon oynamaya başlamıştı Messi. Ee, bir sonraki sezon işler yolunda gitmiyor. Messi biraz tamam daha oynamaya başlıyor ama hala mesela çok fazla şey var. Ee, yıldız var. Ronaldinho'su, Eto'o'su.
Evet.
Hatta hatırlayın, Guardiola geldiğinde, yani mesela Guardiola ile ilgili de bu adam şimdi nereden çıktı? Mourinho konuşulurken ne Guardiola'sı, teknik direktör olarak tek e, deneyimi Barcelona B deniyordu. Geldi ve en önemli işlerinden biri, bence yani kariyerinin en takdir edilmesi gereken hadiselerindendir o. Bir anda Ronaldinho'nun üzerini çizmesi. Yani tabii takımın içerisinden e, haber al, çok alıyor olmasının da bunda etkisi var ama bu çocuğu da bozuyorlar. O soyunma odasının havası çok iyi değil. E, bazıları saldı diye Ronaldinho'nun üzerini çiziyor. İşte e, Eto'o ile ciddi bir konuşma yapıyor falan, bir toparlıyor orayı.
Ev partileri falan, ev partileri falan atladığı dönemler Ronaldinho'nun.
Belli adamlardan vazgeçiyor. Evet ve e, bu, bu çocuğa vereceğiz diyor. Yani Messi ile biz, Messi'yi on numarayı, on numarayı da Messi, tamam ondan önceki sezon iyice artık palazlanmıştı ama yine de ne olursa olsun Ronaldinho'dan vazgeçiyoruz. Kolay bir durum değil.
Sol kenar.